Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere porsiyonluk güllaç yapıyorum. Normal kare borcamda yapmıştım, sizlerle paylaşmıştım fakat söz verdiğim gibi porsiyonlukta yapıp en kısa süre içerisinde paylaşacağım demiştim. Şimdi sözümü tutuyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak uygun tenceremizin içerisine 1,5 litre sütümüzün tamamını boşaltalım. Ocağımızın da altını açalım. Orta ateşte sadece ve sadece 5 dakika ısıtalım. Isındıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı dolusu gül suyu ekleyelim. Tamamen isteğe bağlı. Son olarak 1,5 su bardağı toz şekerimizi de gezdirerek dökelim. Siz birazcık daha tatlı seviyorsanız 2 su bardağı şekeri tamamlayabilirsiniz. Şimdi birkaç tur karıştıralım. Tıpkı yoğurt mayalar gibi 45 dereceye geçmiyoruz. Sadece 5 dakika ısıtıyoruz. Ocağımızın altını kapatalım. Süt şerbetini ocaktan alalım. İsteğe bağlı olarak bu aşamada yarım paket krema ekleyip karıştırabilirsiniz. 100 gram iri çekilmiş ceviz içimizi de bir kasenin içerisine dolduralım. O da hazır bir şekilde önümüzde beklesin. Ben 6 adet kup kase kullandım. Siz normal sütlaç kaseleriyle de yapabilirsiniz. Ve diğer kenarda da bir paket güllaç yaprağımız var. Bir pakette 6 adet vardı. Ben 6 adet yaptım. Şimdi arkadaşlar bir tane güllaç yaprağımızın yarısını avucumuzun içerisine minik minik kıralım. Ve yarısını bu şekilde yarıya gelecek kadar kup kasemizin içerisine yerleştirelim kırıp kırıp. Sonrasında süt şerbetimizi gezdirerek dökelim. Sonra diğer yarısını kırıp yerleştirelim. Tüm kaseleri yarıya kadar bu şekilde doldurup ıslatalım, doldurup ıslatalım. Bakın ilk yapmış olduğumuz güllaç şimdiden nasıl da ıslanıp şişmiş, hemen oluşum başlamış diyebilirim. Yarısına geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi cevizi kaşık kaşık kaselere pay edelim ve kaşığın tersiyle de güzelce yayalım. Gerçi ne kadar kusursuz yapmaya çalışsanız da o içeride şişip dağılıyor, sütlü olduğu için ister istemez. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yaptığım tüm tariflerden hızlı bir şekilde haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kalan 3 adet güllaç yaprağını da kasenin yarısına yaptığımız gibi kırıp kırıp yerleştirip sütle ıslatalım. Tıpkı ilk yaptığımız işlemi burada da tamamlayalım. Sütümüzün tamamını bu şekilde bitirelim. Ramazana yetiştirdim canlarım. Hemen yapıp sizlerle paylaştım. Yapmamı istediğiniz başka bir tarif varsa eğer yorumlarda yazarak belirtebilirsiniz. Not alıyorum. En kısa süre içerisinde de yer vermeye çalışıyorum. Şu anda daha ılık, dinlenmesi gerekiyor. Tatlımızın 3 saat boyunca buzdolabında dinlendirdikten sonra süsleyip soğuk soğuk gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Gerçekten çok hafif, porsiyonluk şahane bir tatlı oldu. Ben üzerine bir çay kaşığı dolusu Antep fıstığı ile bu şekilde süsledim. Siz nar ya da cevizle de süsleyebilirsiniz. Dilerseniz de sade servis edin. Nasıl isterseniz. Hızlı bir şekilde doku testine geçiyorum. Şu an tam 3 saat oldu. 3 saat sonra sizlere gösteriyorum. Nefis oldu, nefis diyebilirim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hadi bakalım. Afiyet olsun.